Büyükşehir Belediyesi vatandaşların kesintisiz ve sağlıklı su tüketebilmesi için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Serik Bucakköy Mahallesi'nde yapımı devam eden içme suyu isale hattı yenileme çalışmaları ile bölgeye kesintisiz su hizmeti sağlanacak.
Muhtarımızdan gelen talepler üzerine sahada biz incelememizi yaparaktan hattın değişmesinin gerekli olduğunu karar verdik. Muhittin Böcek Başkanımızın talimatlarıyla planlamamızı yaptık. Vatandaşlarla ve muhtarımızla da yaptığımız görüşmelerde yılların sorunu olduğu için o kadar mutlular ki yani gözlemleyebiliyoruz. İnşallah bu sorunu da tarihe gömmüş olacağız.
yirmi yıldır değişmesi için uğraşılan ve devamlı olarak arıza çıkaran içme suyu borusu nedeniyle vatandaşlarımıza düzenli su hizmeti verilememekteydi. Bu nedenle kullanım ömrünü tamamlamış mevcut içme suyu ishal hattı komple yenilendi. Çalışma sorunsuz olarak tamamlanırken alınan ilave tedbirler sayesinde vatandaşlarımızı mağdur edecek herhangi bir su kesintisi de yaşanmadı.
Problem çoktu. Haftada iki sefer bu basma hattı patlıyordu. Mahallede de rahatsızdı yani. Valla yeni çalışmadan memnunuz. Problem olacağını düşünmüyoruz. İnşallah olmaz. Ben başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e mahallem adına teşekkür ediyorum.
Su bizim gerçekten bir sorundu. Ya her gün patlıyor, her gün patlıyor. Sorun çözülüyor. Gördüğünüz gibi Sayın Başkanımız Allah razı olsun ya. Gerçekten Allah razı olsun. Zaten kendisini çok severim. Şimdi bir kat daha fazla seviyorum. Böyle bir zamanda bu işi yapmak herkese nasip olmaz herhalde ya.
Antalya için çalışıyoruz.